Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lezzetine doyum olmayan harika bir şambali tatlısı hazırlayacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. 3 su bardağı şeker ve 3 su bardağı su ekliyoruz. Ardından birkaç damla limon suyu ekleyerek ocakta kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Bademlerin kabuklarının kolay soyulabilmesi için ıslatıyoruz. Ayrı bir kabın içerisine 3 su bardağı irmik ekliyoruz. Bu arada fırını 170 derecede açarak ısınmasını bekliyoruz. İçerisine 1 tutam tuz, 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı yoğurt. Hep aynı çay bardağını kullanıyoruz. 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. Yağı ekledikten sonra silme 1 tatlı kaşığı kadar karbonat ekliyoruz. Ardından tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kıvam bu şekilde oluyor. Hafif cıvık bir hamur elde ediyoruz. Ardından ayrı bir kasenin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Kolay sürebilmek için ben biraz mikrodalgada ısıttım. Ardından içerisine 1 yemek kaşığı pekmez ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımdan tabanına ve kenarlarına gelecek şekilde tepsinin her yerine sürüyoruz. Ardından hazırladığımız şambali hamurunu ekliyoruz ve üzerini düzeltiyoruz. Üzerinin tamamen düzgün olmasını sağlıyoruz. Kalan yağlı ve pekmezli karışımı şambali tatlısının üstüne sürüyoruz. Kalan yağlı karışımın tamamını şambali tatlısının üzerine sürdük. Şimdi ıslattığımız bademleri soyuyoruz. Dilerseniz badem yerine yer fıstığı da kullanabilirsiniz. Tatlıya eşit aralıklarla bıçak yardımıyla şeritler çekiyoruz ve keseceğimiz yeri belirliyoruz. Ardından dilimlerin orta kısmına gelecek şekilde bademleri yerleştiriyoruz. Bademleri de yerleştirdikten sonra daha önceden ısıttığımız 170 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar yaklaşık 50-60 dakika civarında pişiriyoruz. Fırından çıkarır çıkarmaz dilimlerin üzerinden bıçakla geçiyoruz. Ardından sıcak tatlının üzerine soğuyan şerbetimizin tamamını ekliyoruz. Şerbetini çekip soğuyana kadar bekliyoruz. Şambali tatlımız şerbetin tamamını çekti. Şimdi servis etme kısmına geçiyoruz. Sizlere tatlının kıvamını da göstereyim. Hem gerçekten yapımı çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.